Merhaba arkadaşlar, bu videoda Five Nights at Candy'sin hikayesini alacağız. Evet arkadaşlar, Five Nights at Candy's zaten bir tane biliyorsunuz bir hamburger restoranında geçiyor. O yüzden onu size söyleyeyim. Bir hamburger restoranı. Ve saat 6'da bitiyor. 6'da bittiğinde ne çıkıyor onu söyleyeceğim size. Tabii ki Puppet çıkıyor. Arkadaşlar, Puppet mini game'i geliyor. Evet, mini game'i geliyor. Puppet normalde üzgüne benziyor ama kızgın. İsterseniz size göstereyim. Ha, Puppet'ın müzik mini game'i bu yani arkadaşlar. Puppet'ın mini game'de böyle şeyler işte ortaya geliyor. Evet, şimdi Freddy kral mı onu söyleyeceğim. Freddy diyor ki ben kralım. Benim çok arkadaşım var diyor. Evet arkadaşlar, Freddy'nin çok arkadaşı var. Ama Türkiye'de kendi Five Nights at Candy's çok da dağılmadı. O yüzden Freddy'yi daha çok kişi biliyor. O yüzden Freddy daha çok bilinen bir robot. Kendisi çok da değil. Evet arkadaşlar, bunların oyuncakları da dağıldı hatta. Freddy, Bonnie, Chica hepsininki dağıldı. Kendinin de bir tane kedi olduğunu duydum. İsterseniz yazıyı okuyayım. Kendisi cat. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. FNAF'ı seviyorsanız tabi. Öbür FNAF gizemleri için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.